Hanımlar beyler, Konsolog ekranlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle, bir bilgilendirici video ile karşınızdayım. Konumuz Cyberpunk 2077. Biliyorsunuz geçtiğimiz saatlerde yayınladım zaten. Cyberpunk 2077'nin PlayStation 5 versiyonu geldi. Ve onunla ilgili bir ilk bakışta yaptım. Hatta birinci bölüm yaptık. Aynı zamanda 1.5 versiyon güncellemeleri de geldi. PlayStation 5 versiyonu update ile güncellemiş olan değil. PlayStation 4 versiyonu satın aldığınızda, kütüphanenize gittiğinizde eğer oyun yüklü değilse size tekrardan soruyor. Diyor ki PlayStation 4 versiyonu mu indirmek istiyorsunuz, 5 versiyonu mu indirmek istiyorsunuz diye soruyor. Ayrı ayrı indiriliyor. Çünkü boyutları da farklı. PlayStation 4 versiyonu işte 100 GB'a yakın, 90 küsur GB. Normal PlayStation 5 versiyonu ise arkadaşlar 56 GB. Bu da boyutunun sıkıştırma teknolojisinden dolayı SSD'de kullanılan özel bir formattan kaynaklanıyor arkadaşlar. PlayStation 5 versiyonu ben dün biliyorsunuz videoda da oynadım zaten. Devamında da oynadım. Gezdim, özellikle test ettim. Birçok şeyi test ettim. Bunları sizle paylaşacağım. Ama bundan önce arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, ufak da olsa yorum yazmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Hakan abinizi, kardeşinizi desteklerseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim. Bunun yanında cuma cumartesi de canlı yayınlarımız var. Hatta bu cuma hem Horizon başlıyoruz, Horizon oynayacağız. Hem de eğer gelirseniz canlı yayında Cyberpunk'ta oynayabiliriz. Canlı canlı görürsünüz orada. Biliyorsunuz ilk çıkışında ilgili dönemde çok büyük sorunlar yaşamıştık. Büyük sıkıntılar yaşamıştık oyunla ilgili. Birçok hata vardı. Çok fazla bug vardı. Oynanmayacak kadardı. PC tarafından nispeten daha iyi olsa da yine de genel olarak bir sorun vardı. Diğer taraftan PlayStation 5 versiyonunda detaylı şekilde bakmaya çalıştım. Serbest takılmalar yaptım, görevlere girdim çıktım. Bir bug var mı ya da ne bulurum, ne yaparım, ne kadar değişmiş, ne kadar düzelmiş diye bayağı bir araştırmam oldu. Ve sonunda da tabii ki aradığımı buldum arkadaşlar. Oyunun çıkışıyla birlikte yaşadığımız PlayStation 4 versiyonundaki yaşadığımız hatalarla tabii ki karşılaştırılmaz. Yani 3-4 saatlik oyunda yaklaşık 2-3 tane hata gördüm. Bunların başında bir tanesinde aracımda giderken park ettik. Yanımdaki yapay zeka dostumuz arabanın içinde birden sıkışıp kaldı. Yani sıkışıp kaldı derken içinde kaldı ve orada konuşmaya devam etti. Daha sonra da ben hani sıkıştı falan kapıyı açayım diyecektim. Adam yürüdü gitti abi oradan. Böyle de ilginç olaylar olabiliyor. Bir diğeri inşaat alanında iki tane abim vardı. Ben dedim ki bir tanesi bir diğerinin sırtını almış diye düşündüm. Herhalde öyle bir animasyon yaptılar düşündüm. Ama sonra bir baktım adam kafası bir yerlere girmiş çıkmış, bir şeyler oluyor. Burada da böyle yine dikkat ederseniz aynı hatalar arkadaşlar. Yani NPC'lerin birbiri içerisinden geçme, transparan geçiş yapıyormuş gibi. Genelde NPC'lerin birbirinin içinden geçmesi. Diğer en son gördüğüm hata ise motordan indi adamımız ve doğru arabanın içinden yürüyüp geçti. Yani dikkat ederseniz zaten 3 tane hata gördüm. Bu 3 hata da karakterlerin birbirinin içinden, NPC'lerin, nesnelerin ya da bir şeylerin içinden geçmesi. Bu tür hatalar her türlü oyunda olabiliyor. Last of Us 2'de de vardı. Suyun içinde eli yüzerken, ipe tırmanmak isterken diğer yanındaki NPC arkadaşın içinden iç içe geçip ipe o şekilde tırmanıyordu. Benim zaten kayıtlarda da var. Bunlar olabiliyor ama çok fazla abartı olursa tat kaçırabilir. Şu ana kadar oynayıp da kazandığım deneyimde eğlencesini baltalayacak bir şeyle karşılaşmadım arkadaşlar. Büyük bir hatayla karşılaşmadım. Kabul edilebilir ve kaldırılabilir hatalar diyebiliriz arkadaşlar. Bunlar birçok oyunda yaşanabiliyor bu tür şeyler.
Ama tabii ki bazı arkadaşlarımız hassas olabilir. Bu konularda hani hiçbir şekilde hata istemeyebilir. O yüzden ben özellikle almayı düşünen kardeşimle de uyarıyorum bu konuda. Yani bu tür ufak tefek hataları kaldırabilecekseniz alabilirsiniz. Gayet keyifli. Oyun next gen olmuş zaten. Tam anlamıyla keyif alarak oynuyorum. Ama onun haricinde bu tür şeyler sizin canınızı sıkıyorsa o zaman bu tür hataları da görmeye hazır olun derim arkadaşlar. Tabii ki zamanla düzeleceğine eminim. Önceki versiyonunu oynadığım için ne kadar farklar olduğunu görebiliyorum. Çok ciddi düzeltmeler yapmışlar. Daha da iyi olacaktır, öyle düşünüyorum. Oyunun çözünürlük kısmına gelirsek PlayStation 4 tarafında 1080p, 1080p'de 30 FPS çalışıyor. Oynanmayacak derecede değil. Şu anda artık oynanabilir seviyelere gelmiş. Yeni 1.5 yamayı bitirmediğim için ilerisinde çok ileriki bölümlerde bir sorun ya da ekstra bir şeyler çıkarsa bu konuda bir şey diyemem. Bunu ancak arkadaşlar deneyim ettikçe bu videonun altına özellikle arkadaşlar hem PlayStation 5 tarafında hem de çevreden de duyduğumuz ya da işte yaşadığımız sorunlar varsa bunları da yorumlar bölümünde, videonun altındaki yorumlar bölümüne pinleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Yani herhangi bir çok ciddi bir arıza ya da sorun yaşarsam oradan da güncellemeleri takip edebilirsiniz. PlayStation 4 Pro'da 2K'dan biraz düşük arkadaşlar. Ama 2K'ya yakın bir performans veriyor ama 30 FPS yine. PlayStation 5 tarafında iki mod var biliyorsunuz. Performans ve aynı zamanda Fidelity dediğimiz yani görüntü grafik modu var. Bu modlarda da performans mod zaten yapımcının da önerdiği mod. 4K'da 60 FPS oyun sorunsuz bir şekilde akıyor. Grafik modunu seçtiğinizde 4K'da yine PlayStation 5 için söylüyorum. 30 FPS'e düşüyor sabit şekilde, 30 FPS'e sorunsuz şekilde çalışıyor. Performans modla aynı grafiğe sahip, sadece RTX ekleniyor. Yani RTX, RTX açıp açmamak tamamen size kalmış. Yani sizin seçiminiz. Ben baktım arkadaşlar ikisine de, bence hani benim görüşümce RTX de çok güzel duruyor. Ama 60 FPS oyun deneyimi hem gerçekten akıcı şekilde 60 FPS oyun deneyimini RTX yani RTX'e tercih ettim ben kendi adıma. Gayet keyifli oynanıyor, akıcı oynanıyor. Çok nadir FPS düşüşleri hissettim ama böyle sık sık değil. Bazı noktalarda hissettiğim oldu. Bazı droplar yaşanıyor. Büyük droplar değil. Oyunu baltalayacak droplar değil. Zaten önemli olan arkadaşlar işte bug'lar varsa, hatalar varsa bunların oyunun eğlencesine balta vurmaması. Önemli olan da o. Bunların yanında arkadaşlar ek olarak yeni şeyler eklenmiş. Yani kozmetikler, yeni kozmetikler eklenmiş. Hem erkek tarafı hem kadın tarafı için yeni saç modelleri, yeni şekiller, daha detaylı karakter yapabilme var artık. Evimizde istediğimiz zaman ayna karşısına geçip herhangi bir ücret ödemeden, bir kuaföre ya da bir şeye ücret ödemeden istediğimiz zaman şeklimizi değiştirebiliyoruz. Kişiselleştirme yapabiliyoruz. Bu güzel olmuş. Geliştirme ağacında da yenilikler var arkadaşlar. Bloodwell, Human Shield, Cold Blood yani soğuk kan, daha soğukkan, Coldest Blood gibi isimlerle adlandırılmış yeni perkler var. Bu yeni perklerle tamamen başka hareketler, farklı animasyonda dövüş sistemleri eklenmiş durumda. PS5 tarafında ve Xbox Series X tarafında daha önceki nesile göre PlayStation 4 ve PlayStation 4 Pro'ya göre daha fazla NPC var. Yapay zeka var, insanlar var. PlayStation 4 ve 5 versiyonuna göre PlayStation 5 versiyonunda NPC'ler daha akıllı ve tepki verebiliyor. Aynı zamanda sizle çatışmaya girebiliyor.
Bu teknik eksiklikler ve yetersizliklerden dolayı PlayStation 4 tarafında sınırlandırılmış durumda. Altyapısı da değişmiş oyunun. Ekstra ışıklandırma, silahların kullanımında işte ateş ettiğinizdeki partiküllerin bazı efektlerinin değiştirilmiş olması. Araba, özellikle arabalarda iç kameranın daha güzel görüş açısına sahip olması. Araba demişken şu aklıma geldi. Biliyorsunuz L2'ye basıp R2'ye bastığımızda patinaj çekme olayı. Normal Cyberpunk'ta da vardı ama olduğu yerde kazma gibi duruyordu. Burnout, lastik yakma falan böyle biraz daha eğlenceli hale gelmiş araç sürmesi. Şu anki durumda PlayStation 5 tarafında alınabilecek durumda. PlayStation 4 tarafında da PlayStation 5'teki performans beklenemez. Ama o büyük, çok büyük hatalar giderilmiş. Bunun yanında Xbox Series S'ten de bahsedelim. Xbox Series S'te 1440 yani 2K desteği var. 2K çözünürlük verebiliyor. Herhangi bir performans ya da grafik modu yok. Sadece sabit tek bir mod var ve 30 FPS'te 1440p'de 30 FPS çalışıyor. Yani yeni nesil bir konsolda her ne kadar S de olsa 60 FPS beklerdim ya da 1080p 60 FPS seçeneği olmasını beklerdim ama şu anda tek bir seçenek var. Yani hatta seçenek yok. 1440 yani 2K'da 30 FPS çözünürlükte oynayabiliyorsunuz. Tabii ki HDR'da var. Ayrıca oyunun kendisine dahil edilmiş, yeni eklenmiş içerikler de var. Bu içeriklerin içinde işte yeni apartmanımız var. Birkaç tane, hatta 3 tane 4 tane de yeni apartman var. Parayla satın alabiliyorsunuz, oyun içi parayla. Uygun silah olduğu takdirde üzerine scope yani dürbün, takma gibi aparatları da çoğaltmışlar ve geliştirmişler. Yeni silahlar var. Daha önce orijinal ana oyunda olmayan silahlar var. Yeni gelen silahlar var. Ve silahların ucuna takılan susturucu ve ekipmanlarının da çeşitliliği arttırılmış. Biliyorsunuz NPC arabanın içindeyken kaza olduğunda yapay zeka hiçbir şey olmuyordu. Trafik kazasında ya da trafikte insanlar, NPC'ler ölebiliyor. Yani bu oyun arkadaşlar böyle oynanır. Çünkü böyle çıkması lazımdı. Zaten iyi şekilde çıkması lazımdı. Yeni nesli daha yeni çıkıyor. Bundan sonrasında güncelleme geleceğini düşünüyorum. Yani herhangi bir arıza bir şey görmedim. Birçok hatayı düzeltmişler. Umarım bundan sonrasında da kusursuz şekilde olması için çalışmalarına devam ederler. Kardeşim, videomu ve kanalımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Beğeni butonuna basalım ki bu videomuz ön tarafa çıksın. Kanalımız daha da büyüsün sizin sayenizde. Kendinize çok iyi bakın. İstekleriniz olursa her zaman bekliyorum. Yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler. İyi oyunlar arkadaşlar.